Herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz Polaris. Ne alaka diyeceksiniz? Evet, artık Polaris'in bayisi olduk. Onun yüzden de biliyorsunuz ki her bayisi olduğum, servis olduğum motorları incelemeden yapamıyorum, edemiyorum. Ve bunlarla alakalı yenilikleri, farklılıkları da sizlere anlatıyorum. Polaris Sportsman beş yüz yetmişi birçoğunuz bilir. Ama bu yeni kasası, yani ee, farları led, işte çakmaklık konulmuş, ekstra birçok donanımı diğerlerinden var. Motor gücü sanırım aynı, kırk bir beygir ama gerçekten güzel. Ben buna şu şekilde anlam veriyorum. Hani bir e, geçmişte bir televizyonda reklamlar çıkmıştı. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Ben onu şöyle diyorum, anlatmaya gerek yok, biliyorsunuz. Sportsman beş yüz yetmişi birçoğunuz bilir, bilmeyenler de zaten YouTube'da veya kullanıcılar olarak e, ciddi anlamda yorumları sağlam. Seviliyor bu ürün. Neden sevildiğini ben anlamamıştım ama bugünkü montajım ve kısa bir testinden sonra gerçekten anlam verdim. Yani bu motor hani e, otobanlarda eskiden Peugeot'lar vardı. E, iki yüz altı Peugeot'lar, otoban faresi derlerdi. Tam bir bu arazi faresi. Yani bu motorun girip çıkmayacağı delik yok. Niye diyorum? Çünkü kısa, aynı zamanda biraz da dar olduğu için ve performansı yüksek olduğu için inanılmaz bir performansa sahip. Yani beş yüz yetmiş C C'nin vereceği bütün performansı verebiliyor ve kısa dingili oluşuyla arazi şartlarında çok daha pratik çıkıp çok daha hızlı hareketler yapabiliyor. Tabii ki iki çarpı dört, dört çarpı beş kullanışta aynı zamanda diferansiyel kilidini aktif hale soktuğunuzda inanılmaz bir güç kuvvete sahip oluyor. Yani çıkamayacağı yer yok desek yeridir. Tabii ki teknik özelliklerini de biliyorsunuz zaten high low veya işte e, çalıştırma, geri vitesteki e, hızlı geri gitme sistemi. Aynı zamanda yeni sistemde oluşan kafadaki led farı, normal öndeki gündüz farların led oluşu, aynı zamanda stop lambaların ledi vesaire oldukça güzel. Aydınlatması mükemmel. Niye öyle diyorum? Çünkü birçok A T V'de sadece kafada farlar var. Yani giderken direksiyonu çevirdiğinizde sağ tarafa çevirdiğinizde sağ tarafa veya sola, sol tarafı göremiyorsunuz. Bunda hem ileriyi hem de direksiyonda far olduğu için sağ sola çevirdiğinizde görme bu konudan da oldukça başarılı görüyorum. Aynı zamanda bu lastik çaplarındaki baktığınız zaman birçok A T V'de çelik jant görüyorsunuz ama Polaris jantlarını saç jant kullanıyor. Bunun da nedenini sorduğum zaman daha performanslı olduğunu. Çünkü bu tarz motosikletlerde hafifliğin ön planda ve sağlamlığın ön planda. Yani bu motorları kullanıcı arkadaşlar çok hard kullanıyorlar. Ve saç jantta sadece eğilme oluyor ve darbe absorbe ettiği için de oldukça sağlam ve güvenilir oluyor. on iki janta ve dubleks lastiklere sahip. Fren sistemi de dört lastikte de fren diski mevcut. Bu da oldukça başarılı. Tabii ki fren hortumları ne? Her zamanki gibi çelik. Artık normal hortum kalmadı.
Ön tarafta portatif bir güzel bir bagajı var. Böyle açılıp böyle içine ufak tefek de olsa bir şeyler koyabiliyorsunuz. En çok sevdiğim özelliklerden birisi bütün aksesuarların orijinal oluşu. Yani bir el gazına e, ısıtıcı veya parmak gazına ısıtıcı taktığımız zaman bütün soketlerine kadar, tuşlarına kadar her şey standart, orijinal ve alıp takıyorsunuz ve tabii ki taktığınız bütün ürünlerde aynı zamanda motor gibi o da garantili. Arka bagajının montajı, çıkartması, tabii yeni sistemde gördüğünüz gibi arkaya oturanın ellerini tutması gibi birçok teknik özelliğe sahip. Aksesuarlarda arka bagajı var, elcik ısıtması var, ön camı var, ön bagajı var. Bunun gibi daha sayamadım, aklıma gelmeyen çünkü bayilik olarak yeniyim, birçok şey var. Zaman içerisinde zaten bunları paylaşımlarda göreceksiniz. Ne demiştik? kırk bir beygir. kırk üç Newton metre torka sahip. Aynı zamanda ön arka frenler disk. C V T fren sistemi E P S ve E B S sistemine sahip. Yani E P S dediğimiz olay elektrikli direksiyon sistemi. Yani kullanırken direksiyonunuz oldukça rahat ve bu durum tabii ki kollarınızı yormuyor. Ve e, az önce bahsettiğim E B S sistemi de kompresyon sistemi. Yani gazla giderken gazı bıraktığınızda frene basmayı gerektirmeden çok ciddi şekilde aniden yavaşlamanıza, durmanıza sebep veriyor. Full enjeksiyonlu, dört sıbaplı, bence on üzerinden on. Neden mi? Küçük, verimli. Yani tek kişi kullanımlarda oldukça profesyonel, iki kişi kullanımlarda iki kişinin oturduğu zaman ayak basmada biraz sıkıntısı var. Yani orada biraz rahatsızlık verebilir. Onun haricinde yakıt ve performans ürünü diyebilirim. Yani F P diyorlar ya, fiyat performans, bu Y P, yakıt ve performans. Yaktığının fazlasıyla da gidiyor. Ve dediğim gibi çıkamayacağı yer yok. Arazi faresi. Umarım yeterince bilgilendirmişimdir. Ee, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Tekeriniz düz bassın arkadaşlar.